Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba.
Merhaba. İşte biz, Topsy.
İşte biz. Ve Tim. Annem koşuya çıktı.
O yüzden bize babaannem bakıyor. <laughs>
Mosi'nin patisi. Tada!
Oh, harika. Bakayım. Oh, ah, çok güzel. Şimdi ne yapalım?
Şimdi bahçeye çıkabilir miyiz babaanne?
Tabii ki.
Mosi ile.
Oh, top getirmece oynayalım.
Olur tabii. Tabii.
Ben Mosi'nin topunu alayım.
Önce bana yardım et Topsy. Bunları bulaşık makinesine yerleştirelim.
Bahçede Mosi ile oynamayı seviyoruz. Hadi gel Mosi.
İşte böyle. Aferin sana. Hmm, tamam, ver bakalım. Evet.
Mosi?
Hmm.
Mosi.
Mosi.
Dur. Mosi nerede?
Mosi.
Biliyor musun, size gelirken çok durgundu.
Aa. Ha, Mosi, demek buradaydın.
Neyin var kuçu kuçu?
Hasta mısın Mosi?
Oo, buraya gel Mosi. Gel de biraz su iç bakalım.
Babaanne, Mosi sürekli patisini yalıyor.
Ah, öyle mi? E, belki de patisi acıyordur. Dur bakayım. Bir bakalım gel. Evet, aferin sana. Evet. Ah. Hmm, bir şey yok gibi görünüyor ama ne olur ne olmaz veterinerden bir randevu alalım hemen, tamam mı çocuklar?
Oh, zavallı Mosi.
Hmm. <laughs>
Buldum. Veteriner randevuna kadar sana ben bakarım Mosi. Veteriner setimi getireyim.
Ah, unutma Topsy, Mosi pek iyi değil. O yüzden bugün her zamanki gibi onunla oynayıp kucaklaşmayı bekleme.
Tamam.
Hı hı.
Tamam Mosi. Su kabını doldurayım. Sonra da babaanneme sana kraker verebilir miyiz diye sorarım, tamam mı? Seni seviyorum.
Tamamdır. Bunun için Mosi'ye veterinerden randevu aldım.
İşte. Mosi, kabına taze su koydum.
Ah. Aferin sana.
Mosi'ye kraker verebilir miyiz lütfen babaanne?
Ver tabii Tim. Kraker kabını getirebilir misin lütfen?
Aa evet. Tüh, Mosi'nin kabında hiç köpek krakeri kalmamış. Ha, hepsi bitmiş.
Aa, zavallı Mosi.
Buldum. Biz köpek krakeri yapabiliriz. Geçmiş olsun kuçu kuçu krakerleri.
Evet Tim, bu çok hoş bir fikir. Ama köpek krakeri tarifimiz yok ki bizim.
Aa, köpek krakeri tarifini internetten bulabiliriz babaanne.
Tamam o zaman, tabletimi getirir misin lütfen? Hadi bakalım, içeride bir yerde olacaktı. Koridordaki sehpada.
Tamam. Oh, Mosi için köpek krakeri yapacağız. Bize yardım etmek ister misin?
Ay yok sağ ol. Ben iyi bir veteriner olup Mosi ile ilgileneceğim.
Ah, tamam.
Sen öylece yat Mosi.
Babaannemle internette köpek krakeri tariflerine baktık.
Evet. İşte bu olabilir.
Ben de Mosi'ye baktım. Şimdi patini saracağım Mosi. Bak göstereyim. Doktor Sosis köpeğin incelmiş patisini saracağım. Bak. İşte oldu Doktor Sosis köpek. Artık daha iyisin. Gördün mü Mosi? Patini bandajlamak canını yakmaz. Oh Mosi, uyuyacak mısın? Babaanne, Mosi'nin patisini saracaktım. Ama uyuyakaldı.
Ah, uyumak ona iyi gelir tatlım.
Ah, yardım edebilir miyim?
Evet.
Önce ellerini yıka lütfen Topsy.
Tamam.
Şimdi kabın içine yarım çay kaşığı tuz koyalım. Evet. Eğlenceli kısmı geliyor şimdi.
Aha. <laughs>
Bak Topsy, kardan adam oldum.
<laughs> Hmm, una yumurta ve tuz ekleyip karıştırıyoruz.
Ben de. Şimdi ne yapıyoruz babaanne? Aha. Oo.
Karışım hazır olduğunda krakerlere kemik şeklini verdik.
<laughs> Harika. <laughs> Benimkine bak Tim.
Aa, çok güzel Topsy, aferin.
Gerçekten çok iyi görünüyorlar Topsy ve Tim.
Kemik şeklinde bir tane daha yapacağım.
Ben de.
Bitiyor mu Tim? Aferin size Topsy ve Tim. Şimdi hadi gelin de ilk tepsiyi fırına koyalım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Babaannem krakerleri pişmesi için fırına koydu.
Piştikten sonra krakerlerin soğuması için uzun süre beklememiz gerekti.
Çok nefis görünüyorlar babaanne.
Ah, tatları bize güzel gelmez Tim. Çünkü bunlar köpek krakeri. Şimdi Mosi'ye vermek için birer tane alın.
Hmm.
Mosi, sana mama getirdik.
Al bakalım Mosi. Hadi Mosi, hadi. Hala patisini yalıyor babaanne. Hala patisini yalıyor. Dikkat et Mosi, dikkat et.
Babaanne Mosi kraker istemiyor.
Öyle mi? Durun bir bakayım.
Patisinde bir şey var babaanne.
Öyle mi? Düz yat, düz yat. İşte böyle. Oh. Ah, sanırım bir taş bu. Patisine batmış.
Aa evet, bu yüzden patisini yalıyormuş.
Onu çıkarmamız gerek.
Ah evet. Onu çıkarmamız gerek. Doğru, haklısın. İyi ki veteriner Topsy sana bakıyormuş Mosi. Bakalım ben çıkarabilecek miyim? Evet. Hmm. Ah işte çıktı. Tamam, bakın bu bir taşmış.
Aa evet. Demek bu yüzden patisini yalıyormuş.
Evet öyle. Artık iyi, gördünüz mü? Evet.
Aferin sana.
<laughs>
Annem
Annem
Ben
geldi.
geldi.
geldim.
Bak Mosi, annem geldi.
Bak Mosi'nin patisine ne girmiş anne.
Ah, neymiş?
Mosi patisini yalıyordu. Biz de onun için geçmiş olsun maması pişirdik.
Anneme Mosi'nin acıyan patisini anlattık.
Patisinde bir taş buldum babaanne. Mosi'nin yine de veterinere gitmesi gerekiyor mu?
Hayır, randevuyu iptal ettim. Sanırım biraz acıkmıştır artık.
Hmm. Bak Mosi, sana köpek krakeri yaptık artık. Tadına bakma zamanın geldi. Bunlar çok özel. Gel Mosi. Hey Mosi, otur hadi. Otur Mosi.
Hadi otur, otur. Otur Mosi.
Güzel. Güzel. Şimdi al. Aferin sana Mosi, akıllı kız.
Akıllı kız. Al bakalım bir kraker daha.
Aferin sana.
Aferin Topsy ve Tim. Mosi'ye geçmiş olsun krakerleri yapmanız ne kadar hoş.
O zaman annem dedi ki... Yarın içinde bir sürü şey yapacağız.
Yarın içinde bir sürü şey yapacağız.
Yarın içinde bir sürü şey yapacağız Topsy ve Tim. Anaokulu arkadaşlarınıza kurabiye yapacağız, unuttunuz mu?
Aa evet.
Aa evet.
<laughs>
Yarın okulda son günümüz.
Hmm.
Ah.
Ve herkes için kurabiye yapacağız.
<laughs> Evet, çok güzel. Hemen kurabiye tarifi bulun.
Evet.
Pişirmeden önce ellerinizi yıkayın.
İşte annem böyle dedi.
İşte annem böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
Bugün Mosi'nin patisi incinmişti. Peki patisinde ne bulduğumuzu hatırlıyor musunuz?
Bir taş mı?
Yoksa bir diken mi?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz. Cevap bir taş. İzleyin.
Düz yat, düz yat. Evet işte böyle. Uh. Dur bir bakayım. Sanırım bir taş bu. Patisine batmış bakın.
Aa evet, bu yüzden patisini yalıyormuş.
Oh.
Onu çıkarmamız gerek.
Evet vay canına. İki veteriner Topsy sana bakıyormuş Mosi. Bakalım ben çıkarabilecek miyim? Evet işte hadi bakıyoruz. Hı. Ah işte çıktı. Bakın bu bir taşmış.
Aa evet.
Evet.
Demek bu yüzden patisini yalıyormuş.
Evet öyle.
Hmm, aferin sana.
Artık çok iyi.
Aferin sana.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.